Ben Avrupa Platform Başkanıyım. 17 tane dernek bağlı bana. Bugün hiç geçmediğimiz yolların parasını ödüyoruz. Emeklinin Türkiye'de geçinmesi için sihirbaz olması lazım. Almanya bizi kıskanıyor. Almanya senin neyini kıskanıyor ya? Bence bu hükümetin gitmesi lazım. Bak kardeşim, bir adam 20 sene bir ülkeyi yönetemez ya. Çekil kardeşim ya. Bir tane fabrika kurduğunu söyleyin 20 yılın içinde. Çalışmadan para kazanayım anlamında. Devlet büyükleri de öyle. Artık yalanlar da bir yere varmıyor. İnsanlar uyandı artık. Doktorlara gidersen git diyor. Dünyanın neresinde görülmüş 20 yıl bir adam? Buradan gençlere sesleniyorum. Sağlam durun.
Nasılsın abi? İyi misin?
İyiyim. Siz nasılsınız?
İsminizi öğrenebilir miyim efendim?
Benim ismim Sebahattin Tetik.
Sebahattin abi. Ekonomi nasıl sence?
Ekonomi bitik.
Neden?
Ben aynı zamanda da Avrupa Platform Başkanıyım. Avrupalıların başkanıyım. 8 yıldır Türkiye'de yaşıyorum. Tüm Avrupalılar geldi. Biraz esnaflar nefes almaya başladı. Daha önce Türkiye'de düşünsene, bir asgari ücretle geçinebilir misin? Bak şu sokakta Asarcık Caddesi'nde ev kiraları 4000 lira. Ben Türkiye'den emekliyim. Benim aldığım 4000 lira değil, 3500 liraydı. Gelen zamla 4000 lira falan oldu. Ben sadece ev kirası ödeyebiliyorum. Gerisini siz düşünün yani. Ne ekonomiyi soruyorsun? Ekonomi darma duman olmuş. Çiftçi bitmiş. Esnaf zor durumda. Dükkan kiraları ödenemiyor. Türkiye yani çok kötü bir süzgeçten geçiyor. Yani ne olur bu insanların hali bilmiyorum. Önümüzden gelen kış işte 3 ay yurt dışından gelen esnaflar, bir Eskişehir'i hani söylüyorum. Öbür taraflar daha kötü de ne olur bilmiyoruz yani.
Sence neden kaynaklanıyor bu durum abi?
Türkiye'nin düzgün yönetilmeme şeklinden kaynaklanıyor. Çünkü şimdiye kadar hiçbir fabrika kuruldu mu? Kurulmadı. Hep satıldı. Şeker fabrikaları satıldı. Bütün fabrikalar satıldı. Bir tane fabrika yapıldı mı? Çıkıyor mesela devlet büyüklerimiz söylüyor. İşte şunu yaptık, bunu yaptık. Bize faydası ne? Yolun bize faydası ne yani? Bugün hiç geçmediğimiz yolların parasını ödüyoruz. Emeklinin Türkiye'de geçinmesi için sihirbaz olması lazım. Ben Avrupa kökenliyim. Ben geçiniyorum. Benim hanımım emekli. Benim çocuklarım orada çalışıyor. Siz bana bakmayın. 50 bin lira gelirim var benim. Ben geçiniyorum. Benlik bir sıkıntı yok. Türkiye'de param varsa güzel. Ama paran yoksa ben 10 bin lira her ay 10 bin liram gelse ben şu anda burada geçinemem 10 bin lirayla. 4 bin lirayla bir insan nasıl geçinecek? Şimdi ben Türkiye'de çalıştım. 25-30 sene çalıştım. Emekli oldum. 4 bin lira para alıyorum. Çocuklarımı bırak. Bir hanımım bir ben. Kırsal bir kenarı seçelim. Emek bölgesini seçelim. Şu anda emek bölgesinde evler 2500 lira. 1000 lirayla geçinirim. Bugün bir domatesin kilosu kaç para? Simit 3,5 lira. Simit çocuklar. Simit 3,5 lira. Yani çay 3,5 lira. Şimdi bir kahveden gelin oturalım çay içelim. 3,5 lira. Lüks yerlere giderseniz isim söylemeyeyim. Bir kola 28 lira olmuş. Şişe su isim söylememek gerekmez. 17 lira. Ben 4000 lirayla nasıl geçineyim? Buradaki insanlar nasıl geçinsin? Bak hep kuru karabalık geziyor akşama kadar. Şu anda bak işte bütün Avrupa kapıları açıldı da insanlar geliyor Emirdağ kökenli. Hem Eskişehir'de evi var hem Emirdağ'ında evi var. 3 ay yani esnaflar bunu bekliyor. Eskişehir Emirdağ atladır.
Türkiye'nin diğer şehirleri nasıl? Yani gerçekten önümüzden gelen kış, çiftçi ağlıyor, insanlar ağlıyor, her şey ağlıyor. Şurada bir dükkan kirası sorun ya. Bir sorun bakalım bütün insanlara. Bir de diyoruz ki biz avrupa, bak ben Avrupa'da yaşadım, iş adamıydım ben Avrupa'da. Çıkıyor sayın büyüğümüz, Almanya bizi kıskanıyor. Almanya senin neyini kıskanıyor ya? Benim oğlum burada okula gidiyor 18 yaşında. Her zaman 350 euro para alıyor. Bura parası 5 milyar para alıyor. Ben onu mu kıskanayım, oğlan beni mi kıskansın? Ben ondan istiyorum bazen 50 euro ödünç para ver diye. Ben 4000 lira alıyorum. 200 euro yapmıyor benim aldığım para. Ben Hollanda'da yaşadım, orada okudum ben. Uluslararası halkla ilişkileri de okudum ben. Bence bu hükümetin gitmesi lazım. Avrupa gibi olacak. Bak kardeşim, bir adam 20 sene bir ülkeyi yönetemez ya. Koltuğa oturan kalkmıyor. Ya senin ora babanın malı mı? Zimmetli misin? Her sene en geç bir yıl, 5 yıl, teşekkür ettim. 5 yıl ilk dönemi, ikinci senede ustalık dönemi, ikinci sene çekilecek. Yani 10 yıl, 20 sene. Burada aynı sistem aynı oturmuş. Adam esnaf odaları başkanı olmuş, 25 senedir aynı. Başka bir oda başkanı olmuş, 15 senedir öyle bir şey olamaz kardeşim ya. Çekil kardeşim ya. Gençlerin önünü açın. Akıl vermeyin kardeşim. İnsanlara iş üretin. Herkes akıl veriyor. Sen çıkıyorsun televizyona, beni kandıramazsın. 6-7 milyon Z kuşağımız geliyor. Yani bu hükümetin gidecek yolu kalmadı. Duvar abi. Duvara tosluyor. Bitti gayrı. Onlar da gideceğini anlıyor. Size çıkış yok artık. Atatürk ilke ve inkılaplarıyla okudum, büyüdüm. Avrupa'da yaşadım. Gençliğim Avrupa'da geçti. Tüm Türkiye tanır beni. Böyle bir yer yok abi. Bu duvara gidecek kadar yolları kaldı. Hiç uğraşmasınlar. Güzelce çekilsinler. Yeni sistemler, hiç üretim oldu mu? Bir fabrika. Bir tane fabrika kurduğunu söyleyin 20 yılın içinde. Bana söylesinler şu fabrikayı kurdu. Ama sattıklarını tek tek sayabilirim. Şeker fabrikaları, çay, kur, bir sürü fabrikalar satıldı. Var mı üretim? Yok. Çalışmadan para kazanayım anlamında. Devlet büyükleri de öyle. Artık yalanlar da bir yere varmıyor. İnsanlar uyandı artık. Doktorlara gidersen git diyor. Sen neyi savunuyorsun? Sen bitmişsin, götüremiyorsun. Çekil, bırak. Bırak bir de onlar yapsın. Bir de onu deneyelim. Şimdi illaki ben vergi uzmanıyım diyor. Nerede dolar kaç para oldu? Bir bakar mısın? Mazot kaç para? Bir domates kaç para ya? Ben çay, bak çay alıyorum. Benim kıraathanem de var burada. Avrupalıların geldiği. Ben pandemiden önce çayın bir paketini 45 liraya alıyordum. Şu an 95 lira. %100'ü geçmiş. Sen neyi konuşuyorsun bana? Bana televizyonda sen anlatarak kandıramazsın ki. İnsanları kandıramıyorsun artık. Bitti. Allah sonumuza hayır getirsin. Bir an evvel çekilsinler. Bir de onları deneyelim. Bir de onların Türkiye sistemini yönetilmesine bakalım.
Değişince düzelir mi?
Şimdi bir de onları deneyelim. Düzelir diye bir şey yok. Bir de onları deneyelim. 20 sene bir adamı denedik ya. 20 yıl. Dünyanın neresinde görülmüş 20 yıl bir adam? Yani bir Türkiye'yi yönetir mi ya? Düzelir değil. Bir de onu deneyelim. Bir de onuna bakalım. Onun sistemlerini çözelim. O neler vaat ediyor Türkiye'ye? Gençlerimize neler vaat ediyor? Bir de onlara bakalım. Ben seni gördüm işte 20 sene senin yapacağın iş buraya kadar kardeşim. Nereye kadar yönet? Tamam, güzel yollar yaptı. Yapabilir. Paramla geçiyorum kardeşim. Geçmediğim yolun parasını ödüyorum. Benim çocuğum geçmediğim yolun parasını ödüyor. Yapabilirsin. Tamam.
Cebinden para mı çıktı? Yok, yolları çıkarken cebinden para mı verdi?
Yabancı tabii.
Verdi yandaş şirketlere. Sen ben ödüyorum cebimden. Ben 8 yıldır bu ülkede yaşıyorum. Görüyorum ya. Yemin ederim işler acısı ya. Kadınlar su doldurmaya parası yok ya. Gelin bir pazara çıkın ya. Domatesin kilosu kaç para olmuş ya? Sen ne konuşuyorsun ya? Hayvancılık bu sene bak kurban ne kadar satıldı? Biz bir kurban aldık 25 bin lira. Tamam alabildik. İnsanlara bir sor. Bir koyun 3500 lira. Adam üretmiş satamıyor yazık. Ne yapsın bu ülke? Ne yapsın? Toz pembe bir ülke gösteriyorlar. Nerede toz pembe? Ben 8 yıldır bu ülkede yaşıyorum. Herkesi görüyorum ya. Bir simit 3,5 lira olduktan sonra bu adam bir simitle karın doymuyor ya. Bir tane yağ şeker yok görüyorsun işte. İnan Türkiye'nin durumunu iyi görmüyoruz yani. Gerçekten iyi görmüyoruz. Nereye kadar gidecek bekliyoruz. Sonu nereye varır onu da bilmiyoruz. Ama bence güzel bir şekilde çekilsin. Bir de başkaları yapsın. Bir de başkalarını görelim. Onların neler sunacak, Türkiye için ne vaatlerde bulunacaklar, neler yapacak bir de onları görelim. 20 senedir gördük işte.
Olmadı mı?
Oldu mu sizce?
<laughs> Oldu mu?
Bence olmadı yani. Ustalık dönemi diyor. Tamam yaptın. Bu ne? Hadi bir sene 10 sene yaptın. 10 sene daha ne dönemi abi? Bak buyur baloncu bak balon satıyor. Ekmek 4 lira diyor. Avrupa'ya gidip geliyorum. Avrupa'yı görüyorum. Burayı görüyorum. Arasındaki şey insan aramızda dağlar var.
Nasıl bir fark var?
Hani türkü var ya, engeller var aramızda, dağlar var, engeller var. Ben 35 sene Avrupa'da yaşamışım ya. İnsana saygı var, insana sevgi var. Şimdi bak röportaj yapıyoruz. Ben sana desem ki sabahleyin Avrupa'ya gidelim desem her şey atar gelirsin. Sosyal sistemler yerleşmiş. Hakkını alıyorsun kardeşim, hakkını. Hakkını alıyorsun. Burada ne hakkı ya? Ne hakkı? ET bir sürü yaşa takılanlar var. Emekli olamadı insanlar. Burada sen yani bugün emeklilere zam koyuyorsun, veriyorsun 4000 lira. Yarın ekmeğe zam koyuyorsun ya. Geri sana verdiği zamı geri elinden alıyor kardeşim. Bilmiyorum, bu sistem böyle gitmeyeceğini gördük yani. Çünkü bir ülkenin, evet.
Bize ne öneriyorsun? Bize ne öneriyorsun?
Size nasıl, gençler için mi? Vallahi sizin çok karanlık günler bekliyor. Çünkü az önce anlattım. 2 tane, 3 tane üniversite bitiren gençlerimiz var, iş geziyor. Aklınız varsa yurt dışındaki internete girin, İngilizceniz güçlüyse yurt dışında şu an büyük firmalar işçi alıyor. Mesela Almanya hasta bakıcı arıyor, havalanına arıyor. Benim bir kardeş tanıdığım çocuk vardı, adalarda kahvesi vardı. Belçika'dan inşaat metal mühendisi. Adam internetten buldu gitti. Bak şimdi izine geldi.
Şimdi nasıl yaşıyor?
Şimdi izine geldi çocuk. Ne güzel orada çalışıyor, almış.
Hayat standartlarında bir değişiklik var mı?
Var tabii çocuğun mesela. Ya şimdi burada kahve çalıştırıyordu. Adam zor geçiniyordu. Şimdi ne oldu? Artık oranın haklarını aldı. Sosyal haklarını aldı. Adam rahatladı. Ha orada da bak şimdi Avrupa'da da işçi açığı çok. Belçika'da kablo var. Ondan sonra elektrik işleri var. Flaman bölgesinde iş çok. Şu an Almanya çok büyük göç istiyor yani. İşçi istiyor yani. Bence ben gençlere vallahi akıllı olan, iş bulan gitsin. Mesela Kanada var. Bir sürü ülkeler var yani. Oralara bakın gençler. Yani buralarda size yani bir gelecek göremiyorum. Bir ufuk göremiyorum. Vallahi de göremiyorum. Billahi de göremiyorum. Ya ev kirası bu sokakta 3000 lira kardeşim ya. Senin yaşama, insan gibi yaşama hakkın olmayacak mı ya? Bir gidip yemek yiyemeyecek misin? Araban olmayacak mı? Herkesin kapısının önünde araba var diyor. Bir sor bakalım ya, vize kartlarını bir sor. Yani Türkiye'de iyi görmüyorum.
Gerçek iyi görmüyorum. 35 yıl Avrupa'da yaşadım. Vallahi tüm gençlere Allah sabır versin diyorum. İnşallah işleriniz olur. Bence burada durmanın bir anlamı yok. Vallahi yok. İnan yok. Bak ben görüyorum bak. Ben de vatanımı bıraktım. Ekmeğin karnın nerede doyuruyorsa orası senin vatanındır. Sen nerede karnını doyuruyorsan oraya bak. Ora vatanındır. Senin memleketin nere? Memleketin nere?
Kastamonu.
Kastamonu. Bak burada ekmek yiyorsun değil mi Eskişehir'de? Senin vatanın bura. Sen ekmek yediğin yere bak. Ben 17 yaşında gittim Avrupa'ya. Orada paramı kazandım. Orada çocuklarımı okuttum. Tamam mı? Ekmek yediğin yere bak. Burada yaşasaydım ne olacaktı? Ne olacak? Üniversite bitsem ne olacak? Çok arkadaşlarım var. Pazarda domates satıyor üniversite mezunu ya. Akşama kadar bak bize işe geliyor. Ben başlamadan söyledim. Ben Avrupa Platform Başkanıyım. 17 tane dernek bağlı bana. Ben bütün televizyonlara da çıkıyorum. Ama yani yok yok. Bu artık buna bir dur demenin zamanı geldi. Böyle bir ülke olamaz ya. Böyle bir ülke olamaz ya. Her şey birbirine karışmış ya. Bugün yarın bir patlak verecek ama nereden verecek? Hayırlısıyla şu seçim bir an evvel önce bence akıllı olurlarsa bir an evvel erken seçime giderler kardeşim. Gitsinler de bu ülkede bir kurtulsun ya. Güzel insanlar gelsin. Yönetecek insanlar gelsin. Artık nasıl bir sistem kurulacaksa kurulsun, bu ülke kurulsun. Artık bu hükümetten bu insanlar bir şey beklemiyor artık. Artık insanları kandırılacak zaman da bitti. Çayla, işte kömürle, şu bu dağıtmayla da bitti. İnsanlar uyandı artık. Gerçekten uyandı. Ama ben buradan gençlere sesleniyorum. Sağlam durun. Z kuşağı. Bu hükümeti siz değiştireceksiniz. Yemin ediyorum sizin gücünüz değiştirecek. Bu hükümete siz yön vereceksiniz. Bak göreceksiniz. Benim de çocuklarım var, söylüyorum. Bu hükümeti Atatürk ilke ve inkılaplarıyla büyüyen gençler düzelecek bu ülkede. Bak görün. Var mı?
Teşekkür ederiz abi.
Ben size teşekkür ederim.
Gerçekten teşekkür ederiz.
Tamam mı?
Sağ olun.